Bayağı kahve gibi duruyor. Bak aynı aslında.
Çok güzel bir görüntü oluyor videoda.
Simlerin yerleşmesiyle ilgili. Bak böyle benziyor ama böyle bakınca morlu.
Böyle böyle mi?
Aynen. Böyle gidin. Tamam. Şuraya doğru. Ortaya doğru gideceğiz, tamam mı? Şurada birleştireceğiz.
Şöyle mi yapıyorum böyle?
Aynen, gidin oraya. Ortada birleştirin.
Sonra şuradan mı?
Aynen. Ortada birleştirin. Şöyle. Aynen. Aynen, çok güzel. Çok güzel.
Masa daha iyi olur değil mi? Çiçekler daha canlı olur.
Ay, çok güzel oldu.
Bir tane şuradan gitseniz. Tamam.
Bakayım, benim de öyle tepsim var da.
Harika.
Sizin.
Elle.